Herkese merhaba. Elimde tuttuğum cihaz Blocker M F sıfır bir e, monofaze gerilim ve akım koruma cihazıdır. Bu gerilim ve akım koruma cihazı ne işe yarıyor derseniz, yüksek gerilimden, alçak gerilimden, aşırı akımdan koruyan bir cihazdır. Bu neden gerekli? Evlerde e, birçok cihaz yanıyor elektrik gidip gelmelerinden kaynaklı. Bu elektrik gidip gelmelerinden kaynaklı cihaz yanmalarına son vermek için. Bu neden olur? Elektrik ilk verildiği anda dalgalı bir gerilim gelir. Yani yüz seksen gelebilir, iki yüz elli gelebilir, üç yüz gelebilir. Bunları engellemek için gecikmeli elektriği veren bir cihaz. Ayrıca gerilimlerin dalgalanmasında mesela çalışırken anlık bir dalgalanma olabilir. Pat diye iki yüz elli iki yüz altmış volta vurabilir. O zaman cihazlarınız yanabilir. Benim de oldu bu kış. Kombim yandı. üç gün soğukta kaldık. Büyük bir sıkıntı oluyor. Hem harcadığınız para hem çektiğiniz sıkıntı yanınıza kar kalıyor. Şimdi bunu şebekeye bağlıyoruz. Sigortanın çıkışına, ana sigortanın çıkışına bağlıyoruz. Bu en ufacık bir dalgalanmaları, aşırı akımları sizi yansıtmıyor. Kesiyor elektriği. Sonra tekrar veriyor. Çalışma şekli bu şekilde. E, altı tane ayar değeri var. Şurada set tuşu var. Bu açma kapama, set tuşu ve e, yukarı aşağı ayar değerleri. Set tuşuna ilk bastığımızda P bir yanıyor. P bir yüksek gerilim ayarını yapmak için. Bir daha bastığımızda P iki yanıyor. P yedi düşük gerilim ayarını yapmak için. Bir kere daha bastığımızda akım ayarı geliyor. Yani üçüncü ayar, P üç ayarı akım ayarı. Yani bunu bir amperden altmış üç ampere kadar istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi P dörde gelelim. P dört ilk başlama anında gecikme zamanını sayar. Yani burada beş saniye ayarlanmış. P beşe gelelim. P beş gerilim dalgalanmalarındaki zaman ayarı. Yani gerilim dalgalandığı ne oldu? E, birden yükseldi. E, yüksek kaldığı sürece elektriği vermez. Yüksek, yükseldi, sonra geri geldi. Geri geldikten sonra bile her ihtimale karşı geciktirerek verir. O geciktirme esnasında tekrar yükseldiği takdirde gene elektriği keser, vermez. E, dolayısıyla cihazlarınız da yanmaz. E, P dörtte kaldık. Yok, P beşte kaldık. P beş söyledik hatta. E, P altıya gelelim. P altıda aşırı akım gecikme zamanı. Aşırı akım mesela attım, atıyorum on amper ayarladınız. on ampere geçti. on ampere geçer geçmez elektriği keser. Sonra bu ayarladığınız zamanı sayar. Tekrar e, elektriği verir. Tekrar mı arıza oluştu? Tekrar keser. Toplamda bunu üç kere verir. Üçüncüden sonra kesinlikle devreye elektrik vermez. Kendini kapatır. Ta ki siz buradan müdahale edip açıncaya kadar.
E, cihaz çok güzel bir cihaz, kullanışlı. Ben e, herkese tavsiye ederim. Bu bizim kendi cihazımız. Biz buna iki yılda garanti veriyoruz. Piyasada bunun gibi cihazlar çok e, ama garanti vereni yok. Biz iki yıl garanti veriyoruz. Cihazımızın arkasındayız. E, sonuna kadar da şiddetle tavsiye ederiz. Özellikle cihazlarınızı, kendi evinizdeki cihazlarınızı korumak için. E, bu muadil şeyler satıyorlar, prizler satıyorlar. Bu satılan prizler lokal. Mesela televizyonu taktınız, sadece televizyonu koruyor. O da bir kerelik koruyor. Hani bir dalgalanma oldu, korudu. Tekrar e, şey yapmak için içindeki elektronik devreyi tamir ettirmesi falan gerekiyor. <coughs> Bize bunun gibi taleplerde bulunan olmuştu. Ama bu tamamını koruyor. Yani e, mutfağınızı ayrı, e, ayrı priz takıp mutfağınızı korumak yerine, işte banyonuza ayrı priz takıp banyonuzu korumak yerine bunu evin girişindeki sigorta panosuna takarsınız. Olur, olur biter. Yani tamamını korumuş olur. Cihaz güzel. E, denemenizi tavsiye ederim. Kullanımı basit. İstediğiniz, istendiği takdirde e, ayarlarını komple biz kendimiz yapıp o şekilde de gönderebiliriz. Tercih size kalmış. Elektriksel nokta net'te satışı var. E, fiyatı da çok yüksek değil. Bir sigorta fiyatına denk geliyor. E, tavsiye ediyorum. Videonun altına linkleri koyacağım. İyi günler diliyorum.